Windows on iki yolda, Microsoft'tan yapay zeka devrimi. Microsoft, uzun süredir beklenen Windows on iki güncellemesine dair heyecan verici detaylar paylaştı. Şirketin Windows ve Cihazlar bölümünün yeni başkanı Pavan Davuluri, yaptığı açıklamalarla işletim sisteminin geleceğine dair çarpıcı ipuçları verdi. Geleneksel arayüz yerini akıllı asistanlara bırakacak. Davuluri'ye göre, Windows'un yeni sürümü yapay zekayı işletim sisteminin merkezine yerleştirecek. Bu sayede kullanıcı deneyimi, geleneksel pencere ve menü yapısından çıkıp, sizi anlayan ve tepki veren çevresel bir asistana dönüşecek. Windows on iki, yalnızca pasif bir araç olmaktan çıkarak proaktif bir yardımcıya dönüşecek. Ekrandaki içerikleri anlık analiz edebilecek, yaptığınız işe uygun öneriler sunabilecek ve komutlarınızı siz tamamlamadan anlayabilecek. Fare ve klavyeye üçüncü güç, sesli komutlar. Yeni sistemde ses, fare ve klavyenin yanında üçüncü ana kontrol yöntemi olacak. Doğal dilde verilen komutlarla bilgisayarınızla etkileşim kurabileceksiniz. Örneğin, bir e-posta yazarken, bu metni daha resmi bir dille yeniden yaz ve Ali'ye gönder şeklinde bir talimat vermeniz yeterli olacak. Bulut ve yerel güç birleşiyor. Microsoft, Windows on ikinin performansını hem yerel işlem gücü hem de bulut altyapısıyla destekleyecek. Bu hibrit yapı sayesinde yapay zeka özellikleri daha hızlı ve verimli çalışacak. Davuluri, bu teknolojinin kullanıcıya kesintisiz bir deneyim sunacağını vurguluyor. En büyük endişe, gizlilik. Sürekli ekranı gören ve ortam seslerini dinleyen bir işletim sistemi fikri, gizlilik konusunda soru işaretleri yaratıyor. Microsoft, bu endişeleri gidermek ve kullanıcı güvenini sağlamak için özel önlemler alacağını belirtiyor. Teknoloji dünyasında yeni dönem. Bu değişim Microsoft'la sınırlı değil. Apple'ın da sesi merkeze alan yeni nesil bir mobil işletim sistemi üzerinde çalıştığı biliniyor. Önümüzdeki beş yıl içinde Windows on iki ile başlayacak bu dönüşüm, bilgisayarlarla olan ilişkimizi kökten değiştirecek.